E, Şamil Bey günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı programlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Günaydın Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ee, öncelikle çok...
Bir kere e, Şamil Bey duyarlılığınız için teşekkür ediyoruz. Yani e, bu kadar hızlı bir karşılık gelmesi bizi sevindiriyor. Genelde hani üzerine yatanlar olur böylesi durumlarda. Ama teşekkür ediyoruz. Konuya açıklık getireceksiniz şimdi.
Vallahi burada buradaki başarı size ait. Bizi de maşallah programa bağımlı hale getirdiniz.
Estağfurullah.
Eksik olmayın. Çok teşekkürler. Bir meslektaşımızdan, bir abimizden bunu duymak çok güzel.
Allah razı olsun.
Ee, yo güzel. Ben dün Nihat kardeşimle de konuşmuştum.
Evet.
Hakikaten e, yani magazin programını e, çok e, ciddi bir şekilde sosyalleştirdiniz aslında. Geniş bir kitleye yayma fırsatı doğdu.
Evet.
Evet.
Teşekkür,
Yani bundan dolayı da üçünüzü de tebrik ediyorum. Güzel bir program.
çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eksik olmayın.
Sağ olun, estağfurullah.
Ee, ben de ben de her sabah fırsat buldukça e, izlemeye çalışıyorum. Sabah da gördüm.
Hı hı.
Arama sebebim aslında bir yanlışı düzeltmek için aradım.
Buyurun.
Ee, şunun için orada alt yazıda da geçti. Siz de ifadenizde kullandınız. İşte Şamil Tayyar, e, Şener Şen'i P K K ile yan yana koydu şeklinde. Şimdi orada dikkat ederseniz, yani ben e, bu mesleğe ömrümü verdim. İşte altı yıldır da siyaset yapıyorum. Şimdi bu hesabın e, sahte olup olmama ihtimaline karşı e, attığım tweetin hiçbir bölümünde Şener Şen adı geçmiyor.
Ha.
Ben bir mukayese yapıyorum. Diyorum ki bakın, bir hesapta diyorlar ki vatanı korumak istiyoruz. Bir başka hesapta da e, vatanı bölmek isteyen bir irade var orada.
Evet.
İkisini yan yana getirdim. Alttaki hesap kime ait onu bilmem. Benim tweetimde Şener Şen adı geçmiyor. Hiçbir yerinde geçmiyor.
Evet.
Doğru.
E, biri, biri ifadesi var. Dolayısıyla e, çünkü biz sosyal medyada bununla çok sıkça karşılaşıyoruz. Mesela Müjdat Gezen adına açılan var, e, başka ünlüler adına açılan.
Oya Başar vardı en son, biz onu ortaya çıkardık.
Tabii tabii aynı şekilde.
Metin Akpınar vardı Ömür. Metin Akpınar.
Aynen. Ben o yüzden e, isimleri kendi attığım tweetlerde kullanmıyorum.
Evet.
Ama sonuçta Şener Şennet adına açılmış bir hesap var. O hesap kime ait ise, onu kim kullanıyorsa bizim kastımız ve sözümüz ona aittir.
Anladım.
Biz bir P K K'lı ile onu yan yana getirdik ve o mesajın içeriğindeki çelişkiye gönderme yaptık. Hani şahıstan ziyade. Orada onu söyledik. Dedik ki bakın birisi vatan kaygısıyla hayır diyeceğini söylüyor ama diğer tarafta da bir P K K'lı var.
Evet.
Dolayısıyla e, Şamil Tayyar, Şener Şen'i P K K'lı ile yan yana koyduğu ifadesi bana göre e, doğru değil diye düşünüyorum.
Tamam.
Yani takdir sizin.
Tabii. Yok. E,
Onu, onu ifade etmek için aradım.
çok teşekkür ediyoruz. Bu şimdi sizin hassasiyetiniz çok önemli tabii. Niye? E, şimdi aslında çok daha net algılandı.
E, fakat tabii orada alttaki o eklenmiş e, fotoğraflarda, sayfa görüntülerinde Şener Şen ismi sahte hesap olmasına rağmen olunca o şekilde algılanabiliyor. E, ama sizin neden onu koyduğunuzu şimdi izah etmeniz çok daha e, aydınlatıcı oldu.
Olabilir ama ben onu onu
Teşekkür ediyoruz Şamil Bey.
estağfurullah, onun için bir arayayım dedim.
İyi
Ee, iyi yayınlar,
İyi yaptın.
yaptınız Sayın Vekilim. Sesinizi duyduk.
iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şamil Bey peki yo yo hemen gitmeyin, hemen gitmeyin.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu bu, bu, bu kampanya nereye gider?
Estağfurullah, estağfurullah.
E, şimdi e, hayırcıları da gö- görüyorsunuz, daha da göstereceğiz.
Ha, bu arada şeyi söyleyeyim Ömür. Sayın Vekilim, ben de Alişan'ı davet ettim.
Evet.
Alişan'dan da maşallah üçlü bir ittifak geldi. Sayın Bakanımız Numan Bey, <laughs> Ece Alişan'dan geldi. Bilginiz olsun.
Gördüm onu, gördüm.
<laughs> Gördünüz.
Hatta onu da retweet ettim. Fakat Alişan kurnazlık yapmış, bir başkasına gönderme yapmamış, pas atmamış.
Evet.
Ya o, o bir
Eyvah.
Evet.
dakika, bu önemli. Kurnazlık mı o yoksa orada karambol mu olmuş?
Valla e, karambol da olabilir.
Karambol de olabilir.
Ben benimki yorum.
Karambol de olabilir.
E, bir başka şahsa e, pas atmamış. Bence bir Alişan'ı arayıp bir e, pas atması da temin edilebilir. İyi olur diye düşünüyorum.
Alişan, Alişan bizim müdavimlerimizden zaten.
Birazdan o zaman Alişan'ı bağlayalım.
O kesin mesajı almıştır.
Evet.
Nihat dedi o şimdi yeni bir mesaj gönderir dedi.
Evet.
Evet.
Evet. Onu çağrı yapmaya çağırıyoruz.
Eyvallah.
Onu
Sayın...
Peki nereye gider bu kampanya onu sormuştuk ee, sizce? Çünkü
Şimdi şöyle, nereye gideceğini bilmiyorum. Ee, bu bizim partimizin, genel merkezin e, başlattığı bir kampanya değil.
Tabii. Doğru.
Ee, yani orada işte eski futbolcuların, sanatçıların kendi aralarında, kendi aralarında karar vererek veya spontane gelişti, onu bilemiyorum. Ee, başlattığı bir kampanya e, ve ciddi bir karşılık buldu ve herkes de buna katıldı.
Doğru.
Siyasiler de
Eleştiriler, Ömür
yani bu bir dakika bu önemli.
katıldı.
eleştiriler var. Eleştirilere ne diyor acaba? Onu merak ediyorum.
Bir dakika bu önemli. Organize yani öyle bir planlanarak girilmedi bu değil mi? Yani bunun altını çizelim.
belki.
Bir de arkadaşlar alt başlığı lütfen değiştirin.
Evet.
Çünkü açıklama geldi. Alt başlığı değiştirin.
Evet.
Ee, evet Şamil Bey, yani organize olmadığını söylüyorsunuz.
Yani kesinlikle organize değil. Hatta bizim e, genel merkez yöneticileri, grup başkan vekilleri ve tüm milletvekillerinin dahil olduğu bir WhatsApp grubu var.
Hı hı.
Evet.
Biz o WhatsApp grubunda milletvekilleri, e, milletvekili arkadaşlarımızla kendi aramızda yazışırken hatta bazı arkadaşlarımızın bu kampanyayı doğru bulmadığına dair ifadeleri de var.
Eleştiriler var yani kendi içinizden.
Evet, eleştiriler de var. O da şunun için, o da şunun için.
Ama istişare noktasında olabilir.
Bu bizim kendi aramızdaki e, şeylerde, iç istişarede, iç istişarede.
E, gayet güzel olması lazım. <clears throat> Evet.
Şunun için, hani bu, bu bize ait bir kampanya değil. Mümkünse biz bu kampanyaya katılmayalım diyen arkadaşlar da var.
Hı.
Hani bu partiyle ilişkilendirilmesin diye. Onun altını çizmek istiyorum. Bu bizim, bu bizim partimizin, genel merkezin müdahil olduğu, onların katkı sunduğu bir kampanya değil.
Ha.
Bu tamamen sanatçıların, aydınların, yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın kendi iradesiyle e, destek verdiği, katıldığı bir süreçten söz ediyoruz.
Evet.
E, o nedenle bunun bir partiyle ilişkilendirilmemesi lazım. Mesela siz e, az önce bir e, video da yayınladınız Aykut Kocaman'la ilgili.
Evet.
Evet.
E, işte futbolcular siyasete bulaştırılmasın diyor. Zannediyorum Aykut Hoca biraz e, minder dışına kaçıyor gibi geliyor bana.
Hı.
E, yani bunu bunu bir siyaset olarak değerlendirmeyi de ben çok doğru bulmuyorum. Yani herkes e, oyunun rengini, tercihini de çok açık yüreklilikle ifade edebilir. Etmeyenler de olabilir. O kendi artık iradesidir. Ona kimse bir şey diyemez.
Evet.
Ama bir başkasının iradesi üzerine de e, vesayet oluşturmamak e, gerekir diye düşünüyorum.
Anladım.
Sizin sorunuz üzerin, üzerinden bir tekrar etmem gerekirse, bu bizim partimizin, genel merkezin e, bir planlaması, bir organizasyonu kesinlikle değil. Bu tamamen partimizin dışında sanatçılarımızın, ünlülerin başlattığı bir kampanya. Bu kadar yoğun bir kitleye ulaşmış olması da bu kampanyanın bir karşılık bulduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Bundan dolayı da bu kampanyayı başlatanları da ayrıca kutluyorum.
Güzel.
Peki çok kritik bir soru. Biz diyorlar hayırcılar çıkıp ortaya evetçiler gibi görüntü paylaşmakta çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü biz görüntü paylaştığımızda mimleneceğiz diye düşünüyorlar. Yani bir tedirginlikten bahsediyorlar. Siz bir e, AK Partili vekil olarak hayırcılara mesajınız ne olacak? Çünkü demokraside bunlar güzel şeyler. Yani bu tip kampanyalar hoş, keyifli. Ama hayırcılar korktuklarını söylüyorlar. Biz evetçiler gibi çok rahat değiliz diyorlar mesela. Onlara mesajınız ne olacak Şamil Bey?
Ben zannediyorum ki e, bu düşünce, bu son başlayan kampanya karşısında biraz da ezik duruma düşmelerinden kaynaklanıyor. Yani e, proje üretemiyorlar. Bakın size de geliyor. Sosyal medyayı dikkatlice takip ettiğimizde şunu görüyoruz. Çok fazlaca hayır kampanyasına katılan ve e, hayır düşüncesini ifade eden vatandaşımız var. Aynı şekilde ünlüler de var. Siz de bir ikisini paylaştınız.
Daha vereceğiz.
O Selçuk Dereli'nin Selçuk Dereli'nin bir videosunu paylaştınız. Aslında onun gibi sosyal medyada da paylaşılan yüzlerce, binlerce hayır var. Yani bunu yapıyorlar. Yani o kaygı nereden kaynaklanıyor bilmiyorum açıkçası.
Biz de biz de veriyoruz. Normalde normalde e, sizin mahalleden olanların sizden yana tavırlarını, reaksiyonlarını hem öbür taraf hem göstermemekle birlikte aynı zamanda da linç edip istihza ediyorlar Sayın Vekilim. Ona rağmen biz burada biz burada mesela başka hayır diyen ünlüler var.
Yani aynı şekilde, aynı
Onların da vereceğiz yani.
Vereceğiz, daha vereceğiz. Bakın Şamil Bey biz burada...
yani kesinlikle bakın Halk T V izleyin.
E, e,
Halk T V izleyin.
Hı hı.
Halk T V'nin başındaki genel yayın yönetmeni benim sınıf arkadaşım. Hatta dün bir yerde karşılaştık. Kendisiyle sohbet ettik, merhaba ettik.
Hakan mı?
Bakın oraya. Orada evet gerçek kişinin ifadesini göremezsiniz.
ama burada ama şimdi biz meslektaşız, abimizsiniz bizim
Yok ya, Hakan bir de küfür ediyor ya.
Tabii.
e, yani biz burada olabildiğince objektif olmaya çalışıyoruz. Bakın Leman dergisinin kapağına kadar burada yayınlayacağız. Yani bu da bu, bunu da herkes görsün yani tarihe not düşmek burada mevzu.
Yok yok. Yok kesinlikle ben izliyorum. Ben izliyorum sizi.
Farklı görüşlere bir zemin oluşturuyorsunuz. Herkes kendini rahatlıkla ifade edebiliyor. Ben İktidar Partisi'nin milletvekili olarak şunu söyleyeyim. İftira olmadıktan sonra, hakaret olmadıktan sonra herkes düşüncesini özgür bir şekilde ifade edebilir. Bundan dolayı başına bir şey geleceğini düşünen varsa şunu ifade edebilirim. Hiç kimse endişelenmesin, hiç kimse kaygılanmasın. Bu ülkede demokrasi var. Yeter ki iftira olmasın, hakaret olmasın.
Peki çok teşekkür ediyoruz Şamil Bey.
Çok güzel.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Üç kardeşimi, üçünüzü de kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz
Teşekkür
Teşekkürler, sağ olun.
Sayın Vekilim.
ediyoruz tekrar.
Allah razı olsun.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Bir de ben şu linç konusunda bir şey söylemek istiyorum.
Ee,
Eğer sosyal medyada bir linç söz konusuysa genelde bunu evet diyenler tarafından evet diyenlere yapıyorlar ve yalakalar, şöyleler, böyleler, yanında olmamalar, hakaretler, küfürler daha çok evet kanadında.
Ya hakaretler, küfürler ya.
Hayır kanadında sosyal medyada çok bir linç olduğunu ben hiç görmüyorum.
Bak mesela Sayın Vekilimizin, Sayın Vekilimizin Şamil Bey'in bahsettiği Halk T V Genel Yayın Hakan mı?
Hakan Aygün en son.
Hakan Aygün'ün attığı tweetlerde direkt yani o ilk gün başlatılan bu Ben de Varım kampanyasında ki e, baş aktörleri diyelim biz onlara Bircan. Onlara hakaretin falan.
Hakaret işte, hakaret olmaması gerekiyor.
Ya hakaret, küfür ya anlatamam sana yani.
Peki bizde her sese her sese yer var burada yani.
Keşke bizdeki demokratlığın binde biri onlarda olsun.
Evet.
Harbi de ben şeyde asla sevmem. Ben kula tapınmak falan benim işim değil ha. Benim inancımdan gereği. Ben sadece Allah'ın önünde rükû ederim. Bizden olanların da istişare vardır. Peygamber Efendimizle de istişare edilmiştir. Ben ideoloji tapıcıları gibi kendi ideolojime tapınmam. Ben bir tek Allah'ıma tapınırım. Onu da söyleyeyim yani.
Evet.